Merhaba arkadaş arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Adını bilmiyorum. Üçüncü bölüme kadar geldim.
Şimdi ben söylüyorum Short Life.
Short Life arkadaşlar oyunun adı.
Şimdi ben on sekizinci seviyedeyim, baya çok zor oldu.
Allah!
Five Nights at Freddy's Security Breach. Nasıl böyle?
Atla!
Aa, kafam koptu. Kafam koptu.
Atla! Atla!
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar. <laughs> Koş koş. Ah, oldu.
Arkasından da video çekeceğim.
Oh, oldu sonunda arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Yıldız zannediyorum önce onu.
Şimdi.
Hinge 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 hinge.
Anga ınga ınga ınga.
<laughs>
<laughs> Aya ayağım yok.
Lan.
Atlıyorum. Atlıyorum vallahi.
Hop.
At, öldüm. Sonunda öldüm be. Çünkü ayağım yok.
Benim ayağım var.
A- ayağım varsa benim ayağım yok. Koş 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 koş.
Oo, atla atla atla.
Atla atla atla. Hadi. Emir bak ne oldu? Emir.
Ah!
Emir bak.
Götüme çek.
Bak. <laughs> E, sanki tutuyormuşum.
<laughs> Yere tutuyorsun sen gari.
Allah'ım.
Tut tut.
Hadi go go, let's go. Let's go. Yes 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 yes.
Yere yapışacağım.
Yes yes yes. Emek.
Üstü aşağı indim, götüme indim.
Yes yes yes.
Bak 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 bak.
Bak. Five Nights at Freddy's Security Breach.
Kapat.
Black.
Kapat.
Black. Black.
Plastik. Pla kapat.
Hayır. Ya.
Otto
Ya ol, olmadı ya.
Emekli emekli. Ne kadar güzeldi.
Ne kadar da kötüydüm. Hayır.
Arkadaşlar ben başka oyun oynayacağım. Ya bu sıkıcıymış.
Ya ben bayağı hep ölüyorum ya.
Ben şu an Among Us oynayacağım. Ben
Among Us. Değil mi?
ben şimdi Freddy ben şimdi video kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kötü oldu video. Kapatıyorum. <laughs>